Bak burada Galata Kulesi.
Bu kim?
O kendisine kanat takmış kızım. İstanbul Galata Kulesi'nden kendine salmış.
Es bak.
Denize kadar uçmuş. Defne onu bırak. <laughs> Hayır hayır.
Elleme. Yapma.
O, orası değil. <laughs> Al koy.
Olursa.
Gel.
O zaman ben
Aa bak bu da benim Elif en sevdiğim camilerden. Hani kumpirci vardı ya Beşiktaş'ta.
Ne?
Beşiktaş'ta.
Elleme Defne.
Defne.
Elleme. Bırak.
Bak sen buraya bu saati gördün mü Dolmabahçe'de?
Evet.
Ha?
Evet. Baba buraya nere?
Bak burada Haydarpaşa Garı. Burası, burada tren istasyonu kızım. Çok güzel değil mi?
Ben biraz buraya güzel. Üstünde bir şey var.
Hep çikolata.
Göremiyorum ki içini.
Hadi bir diğer tarafa bakalım.
İçini göremiyorum ki, çok kötü. Baksana bir. Bak.
Bak bu da, bu da Dolmabahçe'nin kapısıydı. Hatırlıyor musun burayı?
Aha.
Defne dokunma kız. Bak Elif oradan da çikolata akıyor.
Gerçek değil değil mi?
Tatacak mı? O gerçek çikolata.
Tatıyor muyum?
Ablaya soralım.
Defne elleme.
Dur elini sürme kızım. Defne dur. Tadımlık alabiliyor muyuz?
Evet evet alabiliyorsunuz.
Aa süper.
Ama yalnızca birer kaşık olur mu? Kaşık kullan.
Dur ben şey, eline değil kızım dur.